Merhaba arkadaşlar. Bugün bir videomuzda da karşınızdayım. İlk videomdan daha çok heyecanlıydım. Şimdi biraz heyecanım geçtim. Ben bunu kızlar için söylüyorum. Her kızın bir tutkusu vardır. Mesela sevdiği çizgi film karakterleri. Bunlardan biri Monster High. Ben de size bugün bir Monster High kitabı dergisi gibi bir şey göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Şöyle görüyorsunuz Monster High dergisi. Arkasında acayip havalı dergin her ay bayilerde yazıyor. Evet. İçinde bulmacalar, tasarımlar, testler, öneriler var. Gerçek dostlar var. Bunların ruh ikisini bulmaya çalışıyorsun. Tabii bunları hepimiz biliyoruz. Ama yapmadım. Sadece bazılarını yaptım. Şunu şöyle yapayım, pardon. Evet. Renksiz büyüsü var. Cleo'nun, ay okuyamıyorum ben bunu. Tılsımı Monster High öğrencilerin renklerini çaldı. Tılsımın büyüsünü kırmak için kızları yeniden renklendir. Şöyle bir boyama var. Diğer tarafta böyle. Diğer tarafı kendim yazdım yazıyı. Gloom Beach haberleri. Canavar harika vakit geçiriyorlar. Eksik olan tek kişi. O sırada okyanusun derinliklerindeki evinde olan Laguna. Arkadaşlar ona bir kart yollamaya karar verdiler. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak ona kart yaz. Kelimeleri söylüyorum. Elektrik, korkunç, sörf, mercan, acayip. Tabii ben burada ilk ilgim yoktu. Bu yüzden pek yazamadım ama okuyayım. Sevgili Laguna, bugün sahile geldik. Sen yoktun. Sensiz tadı çıkmıyor eğlencelerin. Burası korkunç ve acayip. Mercan adalarında gezebiliriz. Elektrik var. Sörf yapacağız. Bu güzel günde seninle sörf yapmayı çok isteriz. Lütfen gel. Saat 3'te senin gelmeni bekleyeceğiz. Laguna Blue 4004 Mavi Göl Yolu, Okyanus derinlikleri. Geçiyorum. Sonsuza dek arkadaş var. Şöyle bu sayfayı okumayacağım. Bu sayfayı da okumayacağım.
Bu sayfada sonsuza dek arkadaş. Diğer sayfada canavar ruhu. Başlıklarını veriyorum sadece. Canavar Ritmi Dergisi. Canavarların favori gençlik dergisi. Bir kapak fotoğrafı yarışması düzenledi. Aşağıdaki kapağı, boyamalar, yapıştırmalar ve aklına gelen her türlü süslemeye öyle korkunç bir hale getir ki ayın kapağı seçilsin. Ben aslında korkunç değil, güzel yapmaya çalıştım yani. Ben hep böyleyim. Biraz cins. Şöyle gözüküyor herhalde. Böyle. Böyle boyadım arkadaşlar. Burada da kayıp kelimeler var. Şimdi okuyayım size. Frankie günlük tutmayı seviyor. Ama yazarken bazı kelimeleri kaybetti. İşte biz de bu günlüğündeki boşlukları dolduracağız. Okuyayım hemen. Yaşamak ne kadar heyecan verici. Dinleyecek o kadar çok yeni şey var ki. Bazen her şeyi atlamamak için kendimi zor tutuyorum. Neyse ki arkadaşlarım ve canavar ailem bana sakin olmamı hatırlatmak için daima yanımdalar. Böylece her şeyi bir anda yapıp pillerimin bitirmemi engellemiş oluyorlar. Evet, burada da daha demin arkadaşlar kekeledim. Yine bir heyecan geldi üstüme. Korkusuz ve sadık dostlar var şöyle. Bir de korkunç bilgi yarışması. Okumayacağım yoksa çok uzun sürecek. Videolarımın çok uzun sürmesini istemiyorum. Burada da şöyle yapayım. Tuhaf sırlar. Okuyayım hatta. Sketra Hayali Dedikodular isimli köşenin yazarı ve tüm sırlar bir şekilde onun kulağına gidiyor. Bir ona bu gizemli mesajı yollamış. Haydi çözmesine yardım et. Bir daha göstereyim. Şurada harfler var. Buraya yerleştiriyoruz. Ben hemen okuyayım. 13. Cuma günü canavarlar gizlice okulda geceleyecek. Bu özel gecede koridorlarda dolanan dehşet verici ortalığı görmek istiyorlar. Burada yanıtlar var. Zaten yanıtlardan okudum. Evet arkadaşlar, dergimiz böyle.
Evet arkadaşlar, hep de ben de bunu söylüyorum yani. Heyecanımdan biraz da olsa heyecanım var tabii. Sonuçta ilk iki videom oluyor. İnsan nasıl heyecanlanması yani. Evet arkadaşlar, ben hem böyle kitap hem de miniş videoları çekeceğim. Kanalımın adı Eylül5hale. Yani benim biraz garip bir hikayem var yani, hayat hikayem. Annem öldü. Yani o yüzden Hale dedim. 5'i de uydurdum yani. O yüzden Eylül5hale. Kanalımın ismi bu. Beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basmayı unutmayın. Ve lütfen kanalıma abone olun. Lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.